Merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane misafirimiz var. Berkant ve Umut. Ee, bu yıl biz bu arkadaşlarla birlikte yol aldık, birlikte takip ettik ve ilk yirmi bine girmeyi başardılar. Kutluyorum arkadaşlar bu arada.
Teşekkürler hocam.
Ee, yine de tam net sıralamalarınızı alalım. Berkant.
on sekiz bin üç yüz yirmi üç.
Evet, Umut.
E, dokuz bin dokuz yüz diyeyim hocam.
Evet, çok güzel. Şimdi öğrencilerim hep soruyorlar, hocam sizce çalışsam yapabilir miyim? İlk yirmi bine girebilir miyim? Nasıl çalışmalıyım? Ee, ben bu soruları biraz derledim bana gelen. Ee, ve şimdi size hani nasıl çalıştınız, nasıl geçti zamanınız diye böyle kısa soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Ee, ilk hedefinizi ne zaman koydunuz? Yani ben işte e, ilk yirmi bine, on bine mi gireceğim? Yoksa ben tıp fakültesini istiyorum. İşte ben artık şimdi başlıyorum. Böyle bir startınız var mı?
Ben on ikinci sınıftayken, e, bir sıralama hedefim yoktu ama, e, tıp fakültesini kazanacağım dedim. İlk sene elli bine girmiştim, olmadı. İkinci sene bıraktığımda, e, artık kendime bir şey koymuştum yani. Çünkü az çok eksiklerini biliyorsun, nerede hatan var, nasıl çalışmalısın, onları az çok bildiğin için kendime şey demiştim, bir hedef koymuştum bu sefer. Tıp değil de ilk üç bine girmeliyim.
Evet.
Yani yine tıp istiyordum ama yani ilk üç bine, ilk beş bine girmeliyim demiştim. Yani ilk bölüm hedefimi de on ikinci sınıfta koydum yani ilk sınava hazırlandım.
Hı, on ikinci sınıfa başlarken bir karar verdim ve bu yola çıktım dedin.
Evet, aynen.
Umut, senin için de mi aynı geçerli?
Hocam benimki birazcık daha genel bir cevap olacak ama e, ya ben küçüklükten itibaren özellikle en önceden de sizinle konuşmuştuk. E, hangi bölüm olursa olsun e, en iyisini, en iyisini, en güzelini e, hedefliyordum her anlamda. O yüzden son iki senede de hem sınav anlamında olsun hem meslek anlamında olsun her zaman en iyisini, en güzelini hedefliyordum.
Evet. Yani hangi işi yaparsan yap, en iyisini yap şeklinde bir prensiple ilerliyordun.
Kesinlikle. Aynen öyle. Aynen öyle.
dokuz ve onuncu sınıfınız nasıl geçti? Bir sınav temponuz var mıydı? O bilinç oluşmuş muydu? İşte ben dokuzda matematiği halletmeliyim, şunu yapmalıyım.
Ee, ben fen lisesindeydim zaten.
Neler yaptınız?
Ya tam böyle kesin sınava tam konuları eksiksiz, sınav için eksiksiz bitirdim diyemem. Çünkü bir küçüklük şey var. Aklım beş karış havada oluyor yani.
<laughs>
Sosyal hayatın değişiyor, ortamlar değişiyor. Yani dokuz on için şey diyemem. Tam çalışmadım, hiç çalışmadım diyemem. Az buz ucundan, kenarından aynen çalıştık yani.
Kıyısından.
Çok da diyemem ama.
Ya hocam aslında benzer tabii ki de. Yani şey dokuz onlar için mi özellikle bu soruyu şey yapacağız yoksa genel olarak?
Yani dokuz on değil, hani siz e, acaba bir, bu dört yıllık bir çalışma, beş yıllık çalışmanın mı sonucudur?
Hmm. Evet, evet, evet.
Yoksa hani merak edilen bu. Mesela on birinci sınıf öğrencilerimiz çalışmaya başladılar ve soruyorlar. Diyorlar ki hani e, yetişir mi? Hani on birde çalışmaya başladım. Ben a, acaba işte ilk on bin yapabilir miyim? İlk yirmi bin yapabilir miyim gibi.
Ya Ee, Ya ilk on birinci sınıfta eğer sağlam çalışan biri için ben tam sınav şeyi on bir diyorum.
Sen söyle.
Yani on birin başında sağlam tutulursa dokuz on bir şekilde hallolur. E, on birde çalışmaya başlayan birisi için ilk iki bin, üç bin çok rahat gelir diye düşünüyorum.
Çok rahat gelir diye düşünüyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki siz on birde bu bilince ermiş miydiniz? Düzenli çalışmış mıydınız on birinci sınıfta?
Ee, on birinci sınıfta zaten pandemi oldu yarısında bizimki.
Evet.
Evet.
Ondan bir yalpaladık. Ben bilincindeydim <laughs> ama yine de o kadar çalışmadım yani ne yalan söyleyeyim on birinci sınıfta.
Evet. Ve mezuna kaldınız.
Evet, mezuna kaldım.
Yani iki yıllık iyi bir çalışma temposuyla yapılamayacak bir şey yoktur diyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Aynen. Yok, hiçbir şey yok. Büyütülecek bir şey değil yani.
Değil mi? Evet. Konularınızı ne zaman bitirdiniz? Hangi tarih bitti?
Ee, benim bu sene ilk e, mezun senemde biraz erken bitti. Yani bir, bir buçuk ay falan erken bitti. Ee, A Y T konuları falan.
Yani bir Mayıs gibi mi bitti?
Aynen o civarda.
Evet, bir Mayıs'ta.
Nisan'ın sonu, Mayıs'ın başı gibi konularım bitti.
Hı hı. Evet. Ee, Umut, sen hani son üç ay nasıl bir stratejiyle çalıştın?
Benim de
Ya da öncesinde hani
ya genel olarak şöyle söyleyeyim hocam. Ee, ya son üç aydan önceki dönem için söylüyorum, mezun senem için. Ee, daha çok işte işte konuyu çok daha iyi anlayayım. O konuda daha çok üzerine duruyordum.
soru az mı çözdün?
Evet hocam, soruyu az çözüyordum. Ya çünkü şey anlamında ben düşünüyordum. Yani e, tabii denemeler de yapıyorduk. Yine soru da çözüyorduk. Ama mesela bazı arkadaşlarım vardı üç dört kaynak bitirdi. Ben en fazla iki kaynak. Her, her dersten özellikle. Bunu çok ayırıyordum.
Süre peki?
Yani yine çok çalışıyordum. Ya ben hocam birazcık insanın kendisini tanımay tanıma, tanımasıyla alakalı biraz daha.
Hı.
Ya bazıları daha çok işte soru çözerek pekiştirmeyi seviyor. Bazıları da işte konuyu en baştan çok
Konuyu iyi özümsemekten bahsediyorsun.
kesinlikle.
Yani bir kaynak, hani üç kaynak yerine belki bir kaynak çözdüm ama bu kaynağı çok iyi özümsedim. Her bir soruyla hani üç, yani iki dakika soruda kalmadım. Hani anlamadığın yer varsa fazlaca irdeledin.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Biz yan yanaydık
Evet.
Aynen öyle.
kendisiyle e, etüt merkezinde. Umut soruyla cebelleşiyordu yani sorularla. Yavaş yavaş gidiyordu ama e, bitiriyordu ama yani o soruyu çözmeden geçmiyordu Umut.
Evet.
Ya ben beraberdim kendisiyle etüt merkezinde.
Son. Aha.
Yani yan yana oturuyorduk. Umut öyleydi yani. Hatta biraz ben diyordum lan bu ne yapıyor yani sürekli.
<laughs>
Ya son üç aya kadar e, dediğim gibi işte konuları ben bitiriyordum. Ama e, işte mesela denemeden sonra ya da e, soruları çözdükten sonra işte geri dönüş anlamında işte o konularımı nasıl e, tekrar e, eksiklerini tamamlayacağım. Ya daha genel bir strateji verdiniz aslında, o konuda öyle söyleyeyim. Mesela biz denemeden çıkıyorduk. İşte sorular bitiyordu mesela. İki tane yanlışım var biyolojide. İşte ikisini çözdürüyordum, geçiyordum mesela.
Ya
Evet, e, Umut'a hani e, M E B kitaplarını tarama, e, M E B kaynak, M E B soru bank.
siz daha iyi. Aynen. Aynen öyle.
Son üç ay biraz daha e, M E B kaynaklı yönlendirip biraz nokta atışı çalışmalar, eksikleri yakalayıp oralara odaklanacak şekilde e, iyi bir tempo, hatta abartı tempoyu son deneme yapıldığı gün e, kurum kapandı.
Aynen, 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 aynen. Kesinlikle. Kesinlikle nokta atışı. Aynen öyle. Aynen, aynen, aynen. Evet.
E, hocam birkaç sorum daha var. Hocam bunu da sorabilir miyim?
Hepsi M E B kitabından, aynen öyle.
E, böyle e, bütün M E B kaynakları dizildi.
Evet, evet.
Bir buçuk saat sürmüştü. üç beş soru çözeceğimizi sanmıştık ama son gün bile hala bir eksik yakalama telaşı vardı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen öyle.
Hocam bana da şey yapmıştınız, hiç unutmam.
Aynen öyle.
Ee, benim birebirim de zaten sizdeydi. Ee, denemelerde iyi yapıyordum. Biyolojiyi fulliyordum. Ee, yan, yanınıza geldiğimde şey demiştiniz bana bir kere. Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
<laughs>
O zaman böyle bir çöküş yaşamıştım. Ya nasıl ya falan yaptım. Ama iyi ki de onu bana söylediniz yani.
Evet.
Sonradan daha da bir üstüne gittim. Yani dedim hoca, Derya Hoca bunu boşuna söylemez. Biraz daha şey yaptığımda eksiklerimi fark etmiştim. Yani iyi ki söylediniz o zamanlar.
Evet. <laughs> Ay rica ederim arkadaşlar, ne demek. Ee, peki kursta, kurs çalışma formatınız neydi? Sadece kursta mıydınız? Ee, grup dersleri mi, birebirle mi yürü devam ettiniz? Sistem nasıldı?
Ee, sistem şu şekilde, e, sabah dokuzda başlıyordu bizim kurs merkezimiz. Akşam ona kadar. E, birebir derslerimiz de vardı, e, grup derslerimiz de vardı, etüt saatlerimiz de vardı. O şekilde yani.
Hangi kurstaydınız?
E, seri matematik.
Aynen.
Evet,
Gaziantep'te, aynen.
Aynen.
Gaziantep'te, evet, güzel. Ee, peki dağıldığınız oldu mu hiç, motivasyonunuzu yitirdiğiniz, e, yani artık yapamam noktası gibi bir şey gördünüz mü?
E, Yani illaki yani sonuçta herkes insan, herkesin bir düşüş noktası oluyor, çıkış noktası oluyor. Robot değilsin yani.
Evet.
Ee, ge- sosyal hayatın olsun, o sıra derslerde sorunların olsun. Yani bunlar illaki olacak, illaki düşüş zamanları olacak. Ama önemli olan o noktada e, bu düşüşü bir an önce durdurmak. Yani illa düşersin. Yani sınava zaman herkes, hiç kimse yani o şeyi yaşamadan geçirmez o süreci. Ama işte orada önemli olan nokta bir an önce o düşüşten durmak yani o bir an önce duracaksın.
Kesin.
Tekrar toparlanıp çıkmaya başlamak.
Aynen öyle.
Evet, peki bu yıl acaba, mesela bu yılı bir daha yaşamak isteseniz neyi farklı yapardınız?
Yani kendi adıma söyleyeyim, ben bir tık daha son zamanlar düzenli çalışırdım.
Daha evet, evet. Berkant biraz denemelerden sonra hani yani soru çözüyordun da hani eksik tespit noktası biraz daha iyi olabilirdi belki, değil mi?
Aynen, düzeldi. Aynen, aynen öyle hocam.
Evet, evet. Sen neyi yapardın Umut?
Ee, Ben me- en başından söyleyeyim, mezuna kalmamaya çalışırdım. Tek söyleyeceğim şey bu olur.
<laughs> Evet. O zaman on birde.
on iki, on bir ve on ikide özellikle. Yani aynen öyle.
on birde başlardık. Evet, bu o, o anlama geliyor çünkü.
Evet hocam, yani çünkü e, ya bazı şeyler için değiyor, fedakarlık yapmak lazım. Ama özellikle ben buradan arkadaşlarıma da söylüyorum. Eğer on ikinci sınıftaysanız ve zamanınız varsa direkt gitmeye çalışın yani.
Hı hı.
Onun için çalışmaya çalışın.
<laughs> Mezun zor muydu diyorsun?
Aynen öyle, mezun senesi. Ya tabii avantajları da var, dezavantajları da var. Yani kendinizi tanıyorsunuz, bu bir, ya da işte belli bir disiplin kazanıyorsunuz.
Evet. Bir disiplin kazanıyorsunuz.
Aynen öyle. Ama dezavantajı da işte yıpranıyorsunuz.
Tabii, tabii ama e, yani o zorluğu yaşamadan da.
Belli bir...
Ya evet.
<laughs> Aa, hangi bölümü kazandınız, nereye yerleştiniz söylemediniz?
Ha.
Ee, tıp fakültesine gideceğim ben Yalova'ya.
Neresi? Yalova Tıp Fakültesi.
Ben Hamidiye hocam, Hamidiye Tıp Fakültesi.
Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi.
İstanbul'da. Aynen. Aynen öyle.
Evet, tekrar e, tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Ben de şöyle kısa bir e, kendi gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. Yani ilk yirmi binde gördüğüm bir farklılık var. E, ilk yirmi bin çalışan grupta e, şunu çok görmüyorum. Oley, ben çok iyiyim, ben çok iyi yapıyorum. Mesela hani bu iki arkadaşım için de geçerli. Sürekli her fırsatta e, hocam şu şu kaynaklara geçeyim mi, soruları böyle çözüyorum. Yani kendi yaptıklarına bile onay istiyorlar. Yani fikir alın arkadaşlar. Hocalarınıza sorun. Yani benim karşılaştığım şöyle bir durum var. İşte buna buna dikkat etmelisiniz. Hocam ben zaten yapıyorum. Ben çok iyi yapıyorum. Ben zaten bunu böyle yapıyorum. Yani ben bu ekibin mesela e, hiç çok iyi yapıyorum dediğini görmedim. Hatta Berkant kırk net ilk T, e, A Y T'de kırk matematik yaptı, yaptığında, ilk kırk neti gördüğünde yanıma geldi ama karalar bağladık. Yani şu modda değildik. Aa harikasın, ne kadar güzel. E, hocam bu insanların enerjisi benim motivasyonumu biraz düşürüyor. Bana bakış açısından memnun değilim. Yani hep onu koruma, iyi olan durumu koruma ve daha fazla ne yapabilirim? Yani son günde umutla artık akşam oldu. Hala ne yapabilirizin peşindeydik. Yani e, yani ben oldum demek ben öldüm demektir herhalde. Bu da ortak noktası oluyor bence ilk yirmi bin, on bin konuşacaksak.
Aynen öyle.
E, sosyal hayatınız nasıldı arkadaşlar? Yani kendinize ne kadar zaman ayırabildiniz? Arkadaş ilişkileriniz, uyumunuz hem kursta hem özel hayatınızda.
Ee, ya ben şöyle gireyim. Ee, benim sosyal çevrem çok geniş. Normal hayatımda da yani e, böyle evde oturan bir insan değildim. E, tabii ki bu sene bazı şeylerden vazgeçmem gerekiyordu. Yani kendim için bunu herkesin yapması gerekiyor. Tabii ki bayağı bir sosyal hayatımdan vazgeçtim bu sene.
E, çünkü güzel şeyler bir fedakarlıklarla oluyor. Yani bunu herkesin yapması lazım.
Evet.
Azıyla çoğuyla herkes bir fedakarlık yapması lazım. Yani o şekilde oldu. Tabii ki sosyal hayatın az çok etkileniyor yani eskisine nazaran bayağı bir düşüş yaşanıyor.
Arkadaş ilişkilerinde.
Bir hedefi olanın, bir şey kazanmak isteyenin tabii ki düşmesi gerekiyor, öyle söyleyeyim yani. Öyle daha doğru.
Evet. E, kurs ortamındaki arkadaş ilişkilerin, onlardan etkilenme süreciniz.
Ee, ya şöyle devam edeyim ona da. Ya denemeler oluyordu. Az çok herkes bakıyor yani. Çünkü sonuçta gün boyu berabersiniz. Yani beraber ders çalışıyorsunuz, beraber derslere giriyorsunuz, teneffüslerde berabersiniz. Yani mesela listeler açıklanıyordu. Asılıyor listeler. İşte bakıyorsun falan. Etkileniyorsun az çok. Ne kadar...
Umut'tan etkilendin mi hiç? Ya da Umut mu senden etkilendi acaba?
Ya şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Umut mesela dokuz binde değil mi sıralama?
Aynen.
Ee, dokuz bin önünde benim. Ben denemelerde Umut'u geçiyordum mesela. Yani e, Umut say A Y T'de elli beş falan yaparken ben yetmiş yapıyordum hocam. Yani biliyorum az çok aklımda daha böyle çok kişi var. Yani buradan da şeye geleceğim. Çok da o deneme sonuçları tabii ki etkili. Tabii ki bir şey gösteriyor, yol gösteriyor ama çok da kesin değil yani sınav anı. Sınav anı çok önemli. Onun için <clears throat> mesela bir arkadaşınız sizi geçti ya da siz onu geçtiniz. Buna güvenip ya da buna üzülmemelisiniz. Çok farklı oluyor. Onlardan ne kadar az etkilenirseniz sizin için o kadar iyi yani, onu söyleyebilirim sizin için. Ve çalışırken de hocam unutmadan onu da ekleyeyim.
Evet.
Yani herkes kendine bir ideal koysun. Yani mesela benim ideallerim vardı yani. E, doktor olacak. Bunu para, parasal olarak hiçbir zaman düşünmedim doktor olmayı.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı hatırlatmak istiyorum. Bildirimlerinizi açın lütfen. Kendinize iyi bakın.